Merhabalar, ben Gıdamız Geleceğimiz ekibinden Buse Şişman. Bugün Ankara'nın Polatlı ilçesinde Kuşçu Köyü'ndeyiz ve Hayriye Özkan ile birlikteyiz. Doğanın armağanını geçmişten günümüze uygun koşullarda korumak, çeşitliliği sürdürmek ve bölgeye uyum sağlamış olan yerli tohumlara sahip çıkmanın önemini üretim alanı içerisinde kendisinden dinlemek istedik. Merhabalar.
Merhabalar, ben Hayriye Özkan.
Evet, öncelikle biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. TÜBİTAK'tan emekliyim. Emekli olduktan sonra özellikle bu tohuma daha çok ağırlık vermeye önem gösterdim. Özellikle torunumun olmasıyla birlikte daha sağlıklı, doğal koşullarda yetişen sebze meyvelerinden etkilenmesi, yani büyümesini istedim, sağlıklı büyüsün diye. Özellikle de tohum konusunda annemden kalan bir yadigar diyeyim, ata tohumu. Onun vermiş olduğu bana bir domates tohumunu özellikle Tokat Erbaa'dan getirip Polatlı-Kuşçu Köyü'nde yetiştirip tohumu çoğaltmaya uğraştım. Tabi bu benim dört senemi aldı buraya uyum sağlaması için. Şu an çok güzel verimi var. Gayet de uyumlu. Çevremdeki dostlarıma da dağıtıyorum. Köyde herkese aynı tohumlardan veriyorum. Onlar da dikmesini sağlıyorum. Aynı tohumu tohum takas grubuna hediye ediyorum. Oradan da dağıtımı çoğalıyor. Onun haricinde Türkiye'nin isteyen her bir tarafına da aynı tohumu gönderiyorum. Amaç tohumumuzun çoğalıp annemin hayrına herkesin dua etmesi. Özellikle ben bu konuda annemin adı altında tohumunu çoğalttım. Onun haricinde tekrar Kuşçu Köyü'nde kaldığım sürece buradaki ağaçların çok güzel olduğu, özellikle badem, kayısı, ceviz çok kaliteli, çok lezzetli meyveleri var. E, tohumlardan çok aynı zamanda meyve yetiştiriciliği için de çaba gösterdim. Burada yetişen ağaçların özellikle kalitelerine, yetişme tarzlarına, ürünün verimliliğine bakarak aynı ağaçlardan, çekirdekten alıp tekrardan toprakla buluşturup fide haline getirip tekrardan kazandırdım. O ağaçların devamını sağladım. Çünkü buradaki ağaçların çoğu otuz kırk yıl, belki elli yıllıktır. Yani bir süre sonra yok olacak.
Evet.
Ben onların yok olmasını istemediğim için tekrardan gündeme getirip tekrardan yetiştirdim. Ve şu an yüz elli iki yüzden fazla benim meyve ağacım var bu köyde.
Evet, aslında Kuşçu Köyü'nü de biraz sizden dinlemek isterim.
Yetiştirdim.
Özellikle bu bölgede nasıl bir yaşam sürdürüyorsunuz?
Bu köyde bakkalı dahi olmayan, her şeyi kendi imkanların dahilinde, özellikle sebze konusunda yazın tabii ki özellikle kendi yetiştirdiklerimiz ürünlerimizi yiyoruz. Ekmek dahi alamayacak bir bakkalımız yok. O yüzden kendi tandırlarımızda bazlamamızı, gözlememizi, ekmeklerimizi kendimiz yapıp yiyoruz. Yani dışarıdan çok fazla alınan bir şey yok bu köyde.
Yani köyümüzde de özellikle susuz bir tarım olduğu için e, sebze yetiştirmede de biraz zorlanıyoruz. Çünkü susuz tarımı ben bu köyde olmasını çok istiyorum. Hani ürün çeşitliliği açısından. Çevremizdeki belki çevre ilçelerde de vardır bilemiyorum ama bu köye uyum sağlamasını, bu köydeki insanları için de bir gelir kaynağı olmasını çok isterim. Çünkü köyde arpa, buğday, kavun, karpuzdan başka herhangi bir ürün çeşitliliği yok. Bir de ay çekirdeği bildiğim kadarıyla en fazla. Soğan. O da çok e, bu köye ait var ama daha çok Polatlı çevresinde özellikle kuru soğan yetiştiriyorlar. Mesela patates olayı çok fazla yok.
Evet.
Oysa ki patates çok güzel yetişiyor bu köyde. Yetiştirmek istemiyorlar. Belki yer altındaki yaşayan köstebekler yüzünden, belki verimlilik çok fazla olmadığı için bilemiyorum ama toprağı çok güzel. Yani verdiğin sürece, baktığın sürece toprak sana geri dönüşüm zaten sağlıyor her şekilde.
Evet. Ee, aslında şu an üretim alanınızın içerisindeyiz. Biz görüyoruz. Fakat dinleyin, dinleyicilerimiz için e, ne kadar bir alan içerisinde neler üretiyorsunuz biraz anlatmak ister misiniz?
Yani şu an benim küçük bir bahçem var. Yaklaşık iki yüz metrekare orası diyeyim, üç yüz metrekare orası. Yaklaşık beş yüz metrekareye yakın bir yerde. Az çeşit, az ürün ama çok çeşit. Yani özellikle bütün ürünlerden az miktarda yetiştirip bunların tohumlarını alıp çevremdeki insanlara, ama ürün kalitesine bakıyorum. Kaliteli gerçekten güzelse, ürünün devamlılığını sağlayacak şekildeyse ata tohumunda özellikle o ürün üzerinde durup tohumları çoğaltıp çevremdeki insanlara, yani herkese dağıtıyorum. Özellikle herkes kaliteli ürün yesin diye. Ama tabii bunun için de bir yıl beklemem gerekiyor. Çünkü tohumdan dikiyorum, yetiştiriyorum ve bir sene bekliyorum ki o ürünün verimini göreyim. Gerçekten kaliteli mi, gerçekten ata tohumu mu? Yani bana verdikleri ürün ertesi sene verebilecek mi yoksa hibrit ata tohumu diye beni kandırmışlar mı onu bilmek isterim. O yüzden de insanlara e, ilk tohum geldiği anda kimseye ata tohumundan ben tohum vermiyorum. Kendim ekiyorum, yetiştirdikten sonra dağıtımını çevremdeki insanlara yapıyorum. Yanlış bir şey olmasın diye.
Evet.
Çünkü bir yıl emek veriyorsun, emeğin boşa çıkmasın. Yani istemem kalitesiz ürün olmasını. Yani çeşitliliğim çok fazla. Yani kabak, mısır, fasulye, domates, biber, patlıcan, salatalık, kabak çeşitleri, yani turp, havuç, bezelye.
Az önce biraz ağaçlardan da bahsetmiştiniz. Belki ağaçları da ekleyebiliriz, değil mi?
Tabii bunun haricinde e, kiraz ağacı, vişne ağacı, kayısı, erik, badem, ceviz, şeftali, kuşburnu, mahlep. Başka aklıma gelmiyor. Yani o kadar çok çeşit var ki yetiştirdiğim çekirdekten.
Evet, kesinlikle.
Her attığım toprağa bana ürün olarak geri geliyor. Yediğim bir üzüm çekirdeği bile şu an bana fide olarak geri geldi.
Evet.
Toprakla buluştuğu anda tekrardan üzüm olarak geri çıktı.
Tokat'tan getirdiğim asma yapraklarım var mesela. Onun e, çoğalmasını sağlıyorum. Dalları budadıklarımı komşularıma hediye ediyorum. Onlar da çoğaltmaya çalışıyorlar. Çünkü bu köy daha önceden e, üzümüyle çok meşhurmuş. Çok güzel üzüm yetiştiriciliği varmıştı.
Hmm.
Yaprakları da çok güzel diye bahsediyorlar eskiler ama şu an o ürünlerden ben hiç görmedim de yemedim de.
Hı.
Yani şu an üzüm olayı bitmiş bu köyde. Ama gerçekten köy halkı yetiştirirse çok güzel üzüm bağlar olacağına da inanıyorum. Bilmiyorum yani insanları teşvik mi etmek gerekiyor yoksa köyde çok yaşlı kesim kalmış, genç nesil bırakmışlar. Yani genç nesil gidince yaşlılar da oldukları yerlerde yani şu anki herhangi bir üretime de katkıları zaten olmuyor.
Evet.
Bırakmışlar. Genç nesil nasıl ki biz emekli olanlar, bizim gibi köyü sevenler, ailelerinden herhangi küçük bir yer varsa şimdi tekrardan geri dönüş sağlandı. Ve bu köyde özellikle son dokuz on yıldır ağaç yetiştirme olayları, sebzecilik olayları yani köy içinde bayağı çoğaldı. Şimdi herkesin evinde çeşit çeşit ağaçlarımız var.
Evet.
Eskiden bu çok çeşit ağaçlar yoktu. Yani belirli kayısı, badem, ceviz gibi ağaçlarımız vardı.
Evet.
Şimdi çam ağaçlarıyla daha çok genişlettiler. Daha çok meyve bu köyde. Yani herkesin bahçesinde mutlaka her çeşit meyvesi vardır. Biz nasıl çok çeşit yapmaya çalışıyoruz. En azından kendi bahçemize çıkıp da marketten almak yerine dalından koparıp tadında yemek, mevsiminde yemek daha lezzetli, daha hoş.
Kesinlikle. Peki çiftçiden çiftçiye öğrenme çok önemli bir yere sahip tabii. Ee, siz üretim yaparken nasıl bir yol izliyorsunuz?
Evet.
Ee, bahsetmek istediğiniz yöntemler var mı?
Yani yol izleme ben annemden öğrendiğim kadarıyla çocukluktan kalma bir alışkanlıklarımız var. Tabii ki anneme sora sora, anne nasıl yetiştirdin, tohumu nasıl çimlendiriyorsun? Yani başlangıç tohum aşamasından ürün alma aşamasına kadar olan bölümlerini ben çoğunu hep annemden öğrendim. Tabii ki bu köye geldikten sonra çok acemi olduğum konularım da vardı ve çevremdeki insanlardan, çiftçilerden çok yardım aldım, çok bilgi aldım özellikle bu köyün havası konusunda, yetiştirme konusunda, sulama konusunda. Mesela ben e, ilk diktiğim zaman her gün sulayayım isterdim. Yani sebze sanki her gün sulanacakmış gibi bir izlenim vardı bende. Oysa onun yanlış olduğunu öğrendim. Yani çiftçilerin gerçekten doğru bilgi verenler bu köyde çok fazla. Yani kimse yanlış bilgi vermiyor. Elinden geldiği kadar da en güzel şekilde sana değerlendiriyorlar bahçeni. Yardımcı da oluyorlar. Gerektiği yerde kendileri de gelip yardım ediyorlar zaten. Bilgiyi daha çok ben çiftçiden aldım bu köyde.
Evet.
Çok katkısı çok fazla.
Patates çuvallarında dikmeyi ben burada eskiden insanların patatesleri çuvalların içinde yetiştirdiğini öğrendim ve deneme amaçlı bu sene ben de yaptım. Şimdi ürünümü merakla bekliyorum. İnşallah olumlu bir sonuç alırsam bundan sonra sürekli çuvallarda yetiştireceğim. Çünkü köstebekler fırsat vermiyor patates yetiştirmeye.
Az önce annenizin e, tohumlarını çoğalttığınızdan bahsettiniz. Peki sizce atalık tohumlar neden önemli bu kadar?
Atalık tohumların önemli olmasının herhangi bir işlenmiş olmaması, tohumun genetiğiyle oynanmamış olması, olduğu gibi yetişmesi ve doğada herhangi bir şekilde hiçbir şekilde ilaç istenmemesi, sadece doğa ve güneşin, suyun etkisiyle büyüyüp organik olması. Yani özellikle kalite açısından, kokusu açısından yediğimiz zaman damakta bıraktığı tat çok farklı. Yediğimiz hazır domateslerle bahçemdeki yediğim domatesin arasında dünya kadar fark var. Asla tercih etmem. Çünkü ben kimyasal ilaç kullandıktan sonra o kadar emek verip de yetiştirmemin hiçbir anlamı yok. Yani hibrit tohum yetiştirmişim, ziraat tohumu, atalık tohum, herhangi bir ilaç, gübre verdikten sonra hepsi aynı düzeyde, aynı kalitede oluyor. Hiçbir değişiklik yok. O yüzden ilaçsız, gübresiz, herhangi bir kimyasal ilaca maruz kalmadan sağlıklı bir şekilde yemek, yedirtmek.
E, tohumları muhafaza etme şeklinizi nasıl sakladığınızı da öğrenebilir miyim?
Tabii ki domatesler ya da herhangi bir sebze, yetiştirdiğim bütün sebzelerde sebzelerin ilk ürünlerini ben tohuma bırakırım özellikle. Tohum aşamasında olgunlaştıktan sonra onları temizlerim. Yani domatesse yıkarım. İşte kabaksa onların hep bütün çekirdekleri yıkadıktan sonra bir kağıt üzerinde kuruturum. Kuruttuktan sonra, önceden tabii ki bu konuda hiçbir bilgim yoktu. Odun külüyle karıştırıp kavanozlara ya da özellikle bayan tül çorapların içinde, onu da daha sonra öğrendim. Tül çorapların içinde saklamayı, herhangi bir güyelenme, kötü olma ya da tohumlarda bir kalite düşüklüğü olmuyor. Yani yıllarca en azından bir tohumu üç sene sağlıklı şekilde saklayabiliyorsun. Herhangi bir bozulmaya maruz kalmıyor. Yani domates olsun, kabak olsun, mısır fark etmiyor. Bütün ürünlerin hepsini ilk tohumlarını almamın sebebi rahmetlik annemden öğrendiğim, ilk çıkan sebzenin ilk tohumunu bıraktığın zaman ertesi sene tekrar diktiğinde ilk verimi ilk başta domates yetiştiği anda çiçek açmaya başlar ve ilk ürünü dipten vermeye başlar. Eğer sonradan aldığın domateslerin tohumları üstten vermeye başladığı için uzun bir süre beklemen gerekir ki ilk ürünleri alman için bayağı bir süre geçmesi gerekiyor. İlk ürünün aldığın zaman tohumu diktiğinde ilk ürünü tekrar kökten alıyorsun.
Ee, peki bir de size üretimde, satışta ve reçel gibi aslında biraz önce tattık. İşlenmiş ürünler konusunda e, en çok zorlayan şeyler nedir desem?
En çok zorladığım, üretim aşamasında herhangi bir zorluk yaşamıyorum ama e, bazı sattığım ürünler var. Bunların ulaşımı, işte müşteriye ulaştırılması ya da müşterinin bulması, insanların e, güvenmesi, sağlıklı mı değil mi, acaba kandırıyorlar mı? E, organik diye satıp acaba bize hibrit mi satıyorlar bilemiyorlar. O yüzden satış konusunda insanların e, güvenini kazanmak çok önemli ve bunu başarmakta da çok uğraşıyoruz, zorlanıyoruz. Ta ki ürünlerimizin kalitesini tadana kadar o insanlar ön eleştiriyle yaklaşıyorlar. Tattıktan sonra damak tatlarına hitap ettiği zaman ürünün kaliteli, sağlıklı olduğunu inanıyorlar. Bir de aslında bu tür şeylerde gelip görmeleri, üretim aşamasında olsun, ürünlerin yapım aşamasında olsun gördükleri zaman hak verirler ama şu anda çoğu insanlar bunu görme gibi bir şansı yok. Ama bizim de tabii bunu üretim aşamasında reklam yapacak gibi bir şansımız da yok. Hangi bir müşterimize reklam yapalım, gelin ürünümüz böyle diye herhangi bir sayfamız da yok. Ancak böyle gruplar arasında, kendi arkadaşlarımız arasında, işte bizi bilen, tanıyan eşimiz, dostumuz, çevremizdeki insanlar, onlar ancak ürünlerden yararlanabiliyorlar. Yani dışarıdan bizi tanımayan bir insan ürünümüzü almakta biraz uzak duruyor. Öyle diyelim.
Ben biraz aslında reçellerinizi de dinlemek istiyorum.
İşte reçel konusu. <laughs> Bütün köyde bana hep kızıyorlar. Eline geçen her şeyi bu reçele çeviriyor diye özellikle komşularım çok gülüyor bu konuda. Çünkü ben her meyvanın reçelini değerlendiriyorum.
Evet.
Yani aklınıza gelebilecek her türlü meyveden reçel yapmayı, işte pestil yapmayı, yani bu tür şeyleri özellikle sade bu yazın yetişen meyveler değil, ben kışın da e, mutlaka her şeyi denerim. Hatay usulü kabak reçelini, işte portakal, greyfurt, limon reçelleri, yani bunları da yapıyorum ben ama bu kendi ailemiz için yemelik, tadımlık. Üzüm pekmezi kendim yapıyorum. Ondan cevizli sucuk yapıyorum mesela. Ee, tabii bunlar satış amaçlı değil de sadece aile içinde. Yani aklıma gelebilecek her türlü meyveyi değerlendiriyorum. Yani ben çöpe atılan her meyveye karşıyım. Yere düşen her meyveye karşıyım. Özellikle kendi bahçemde olmasa bile başkasının bahçesindekini gider toplarım. Serer kuruturum. Kurutulacak bir kayısı türü ise özellikle. Onları da ihtiyacı olan eşe, dosta, komşuya dağıtırım ki yesinler diye.
E, peki tarımsal üretimle ilgili hayal ve planlarınız var mı? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tarımsal konusunda işte dediğim gibi susuz tarım yapmayı ben bu köyde çok istiyorum. Kendim için özellikle değil ama bu köyde yetişen gelecek nesiller için, gençlerimiz için bir iş kapısı olmasını, yani bir ekmek kapısı olsun, topraklarını daha güzel değerlendirsinler, daha sağlıklı bir şey yesinler. Ama susuz tarım için ne yapabilirler onu da bilmiyorum. Birkaç yerden bilgi almaya çalıştım. Onlar da bana yeterli gelmedi. Bir de bu köyde insanları toplayıp da bilgilendirmek, bilinçlendirmek gerekiyor. Onu da mutlaka başımızda bir uzmanın olması, onları eğitmesi, onlara gerekli bilgiyi verip e, öncülük etmesi gerekiyor. Onu da şu anda kim yapabilir bilmiyorum. Onun araştırması içindeyim. Özellikle ziraatçilerle, işte belediye başkanlarıyla falan da görüşmek istiyorum bu konuda ama ne yapabileceğimi ben de bilmiyorum. Ama biri bana akıl verse ben o yolda gitmek isterim özellikle. Mesela arkadaşlarımızın yaptığı gibi onlar mesela kooperatif kurmuşlar. Kendi çevresindeki çiftçileri değerlendirmişler, topluma kazandırmışlar. Keşke bu köyde de aynı şey gelecek nesillerimiz için, burada yaşayan gençlerimiz için aynı iş imkanı olsa.
Evet.
Kendi, çünkü toprakları var, bahçeleri var, traktörleri var. Yani istedikleri şekilde ekip dikebilirler bahçelerini, üretebilirler. Ben köylü kadınlarına da her zaman söylüyorum. Yaptığınız bazlamalar, gözlemeler çok kaliteli, tarhanalar çok lezzetli gerçekten. Hepsinin insanların el lezzeti vardır. Gerçekten lezzetli. Birleşin, bir araya gelin diyorum. Küçük küçük bir imece usulü grup olun. Hani satın, bir iki müşteri bulun. İlk başta ben çok söyledim. Gelin siz bunu yapın, ben sizin adınıza pazarlamasını yapayım ve ben bir kuruş para da istemiyorum. Yeter ki siz kazanın. Sizin çevreniz olsun. Size müşteriyi ben bulayım. İstemediler. Biz her gün her gün oturup da bu işi yapamayız dediler. Ben de tabii ki kestim attım, bir şey diyemedim insanlara.
Doğru. Kooperatifçilik gerçekten satış için de özellikle çok önemli.
O çok önemli. Çünkü yani benim yaptığım belki belirli bir kesime ben satış yapabileceğim ama kooperatif olsa bir panayırdır, bir eğlence yerleridir. Yani yöresel ürünler. Mesela oralarda gidip özellikle ürünlerini tanıtabilirler, satışlarını yapabilirler.
Evet.
Ama şahıs olduğun zaman bu şekilde bir satışın imkanı yok.
Kesinlikle. Peki o zaman son olarak bu röportajı dinleyenlere bir mesajınız olsa.
Herkes üretici olsun, tüketici olmasınlar. Yani üretmeyi sevsinler. Gelecek nesillerimiz için tohumlarına herkes sahip çıksın ki gelecek nesillerde hiç kimseye bağımlı kalmayalım. Kendi ürünlerimizi, herkes kendi yöresindeki kendi ürünlerini yetiştirsin özellikle. Çünkü iller arasındaki tohum takaslarında da tohum kayıplarımız çok oluyor. Uyum sağlamıyor. Yani ben dört yıl diyorum anneme mesela tohumunu üretmeye çalıştım. Belki ben o tohumun cinsini kaybedebilirdim de, buraya uyum sağlayamayabilirdi de.
Ama kendi yöresinde olsa aynı tohumu ben kendi yöremdeki bir kuzenime gönderdim. O yıl inanılmaz bir şekilde verim aldı. Yani herkes tohumuna sahip çıksın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Herkes üretsin.
Hayriye Özkan ile birlikteydik. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben de teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Size kolay gelsin.
Çok sağ olun.